Bir içerik üreticisi, motosikletiyle fotoğraf çekilen kağıt toplayıcısı genci kayda aldı. Vallahi dokunmadım, hiçbir şey yapmadım abi.
Fotoğraf mı çekiniyorsun kanka? <laughs> Yo yo yo, sıkıntı yok, dokunabilirsin ya, bakayım mı fotoğrafa? Motorda. <laughs> Kanka bin üstüne, ben seni çekeyim, bin bin. Çekinme. Açayım kontağı da açayım sana. Atla atla. Bin bin, hiçbir şey olmaz. Ver telefonunu, çekeyim ben seni. Gezdireyim mi seni biraz? Gezelim mi? Atla kanka. Aynen onun üstüne bas sen.